Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan muhteşem görüntüler geldi. Ben de bu görüntüler sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.